Efendim diyor Allahu Ekber demek sanal alem demektir diyor. Hadi canım. Bu kadar müfessir 1400 yıldır, neredeyse 1500 oldu. Sanal alem diyememiş. Sen mi çözdün sanal alem? Allahu Ekber. Allah her şeyi bilendir. Ekberdir. Her şeye kadirdir. Bir sürü kelime içerisine alır. Bir sürü anlam ifade eder. Sen ona tuttun, ne dedin? Digitalizm Allah'ı demek istiyorsun sen. Kur'an-ı Kerim'e tamamen aykırı konuşuyorsun. Efendim diyor işte dua ediyorlar, namaz kılıyorlar, işte Fatiha okuyorlar, Yasin okuyorlar ölünün ardından. Yasin okuyorlar diyor, bir de böyle yapıyor. Senin nereye hizmet ettiğin çok belli. Yasin böyle mi okunur? Sen Hristiyan mısın? Budist misin? Nesin? Çözemedik seni. Bakalım böyle. Bunu yapanlar kim? Dirsekler yukarıdaysa Budist ya da Hinduist. Ama böyleyse neydi? Hristiyan. Ama hepsinin toplandığı bir yer var. Evangelist. Evangelizm Hristiyan görünüp Lucifer'e taparlar. Lucifer'in adı nerede? Nerede var? Hangi antik toplumda var? Nereye yansıyor? Efendim Hinduizm'de Shiva. Sümerler'de Enki. Bilmem nerede bilmem Yunan panteonunda şu, bilmem nerede bu. Bunlar oraya tapıyorlar arkadaşlar. Efendim Mısır tanrısı Ra sizin bildiğiniz Allah'tır. Hadi canım. Hadi oradan. Mısır tanrısı ölümlü. Ölmüş. Enki dediğin yok piyasada, ölmüş. Shiva dediğin ölümlü. Ölü. Allah ölür mü? Ölümlü mü? Ömrü mü var? Yer içer mi? Evlenir mi? Sizin inancınız bu işte. Ölünün arkasından Yasin mi okuyorsunuz? Kim olduğum belli. Esmer, gözlüklü, şak şak, tak tak yapan hanımefendi. İsmini vermiyorum. İsmini vermiyorum. İzleyiciler anladı kim olduğunu senin. Habire Risale-i Nur'dan alıp böyle mealler okuyorsun. Hop! Geçen Fatiha'yı